Arkadaşlar, benim adım Ege.
Benim adım Emirhan arkadaşlar, merhaba.
Bugün arkadaşlar köpek gezdireceğiz. Kanalımın ilk, ilk videosu arkadaşlar. Ee, bunun adı Mia.
Maya.
Maya. Bir de Bademiz var arkadaşlar. Ee, bu kızımızın daha yeni yavruları oldu arkadaşlar. Ama e, şu anda gösteremem arkadaşlar. Çünkü daha nazar değer arkadaşlar. Ondan şimdi köpek gezdireceğiz. Bakalım nerelere gideceğiz bilmiyorum. Devam, hadi gidelim.
Hadi.
Gel. Hadi gidiyoruz kızım. Hadi bırak. Ver bırak. Yavşak. Aferin sana. Ee, işte arkadaşlar bu benim ilk e, videom. Açacağım arkadaşlar, yayınlayacağım. Bunlardan arkadaşlar dört tane var arkadaşlar. Biri içeride, bunun yavrusu var. Mia var, Maya var, Maşa var, her şey var arkadaşlar. Bu da bu kızımızın da yeni yavruları oldu.
Diye iki üç ay oldu.
Sen anlat arkadaşlar. Hayır, hayır.
Arkadaşlar bu yavrular olalı iki üç ay oldu.
Görürsünüz arkadaşlar, tepki yapıyor. Hayır. Ama bak geldi arkadaşlar Maşa. Bu, bu da arkadaşlar bunun da yeni yavruları oldu. Bu da ikinci yavrularını yaptı arkadaşlar. Bu da yaptı da bu da öldü. Hayır kızım buraya gel. İkisi kardeş arkadaşlar. Onun boyuna bakmayın.
Yes.
Öyle. Merhaba Cengiz abi.
Aga Pascal da geldi.
Gelsin bir şey yapmaz. Bütün köpekler geldi. Arkadaşlar bak görüyorsunuz. Bunun yavrusu orada arkadaşlar bak. Erkek olan.
Hem yavrusu hem de eşi.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar daha temin talihsiz bir olayla karşılaştık.
Ee, Maya köpe ee, köpeğimizle Bade köpeğimiz kavga etti arkadaşlar. Ben de salayım arkadaşlar.
Bade dediğimiz arkadaşlar o en başta yeni e, doğum yaptı dediğimiz kırma kangal.
Koş, koş kızım.
Onunla bu kavga etti.
Hayır buraya gel. Buraya gel.
Sen de salacaksın mı?
Tamam gel.
Ama kavga ederler dikkat edin.
Yok yok etmezler. Aha geliyor arkadaşlar o da.
Arkadaşlar hepsi bak. Gel buraya. Buraya gel. Koş.
Gel gel Bade gel. Gel.
Arkadaşlar ee, bunun kardeş, şey kardeşi demeyelim de ee, teyze çocuğu var. O büyük dedim. Yeni doğum yaptı dedim. Beyaz olan. Kuyruğu kısa olan, uzun boylu olan.
Nasıl öldürdüğünü de anlatsana.
Arkadaşlar bu dediğim kırmızı tasmalı olan Mia dediğimiz koşturan arkadaşlar. Bu o yavrularda da dört tane. Ondan sonra arkadaşlar bir talihsiz olay oldu.
Şu. Bu yavruladı. Şu bu yavruladı. Bu.
Ondan sonra bu da arkadaşlar yavrusunun bir tanesini alıyor arkadaşlar, götürüyor. Bu da geliyor arkadaşlar, bili görüyor arkadaşlar ama saldırıyor. Bir göreceğiz arkadaşlar kapkan oldu bunlar. Bu beyaz şey kapkan oldu. Ondan sonra bu kendi yavrularını dörtlüğünde öldürdü arkadaşlar. O da bir yavrusunu öldürdü. Hayır paşa. No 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 no. Böyle.
üç, dört dişi,
Arkadaşlar bu üçüncü tek erkek var arkadaşlar.
bir tane erkek.
Burada o da göstereyim orayı.
Bu da da yeni şey. yedi sekiz aylık falan.
Fazla fazla ayrılma.
Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl kendilerini.
Ayağını falan da kaldırmıyor.
Bak bak mayamız da orada tuvaletini yapıyor. Arkadaşlar biz böyle hep zaman köpeklerimizi çıkartıp gezdiriyoruz. Arkadaşım geliyor yanıma Emirhan. İbo arkadaşım geliyor.
Arkadaşlar e, biz de yakın bir zamanda YouTube kanalı açacağız Emirhan'la beraber. Ben şu Bade'nin yavrularından bir tane alacağım. Allah nasip ederse.
Orada da var arkadaşlar.
Köye götüreceğim.
Gel. Buraya gel.
Köyde video çekeceğim. Gidelim mi aga köpeğin yanına?
Aga gitme aga ya.
Köpek yatsam.
Orada aga Kangal'ın yanına gidelim mi?
Hangi tarafta?
Şurada Kangal var.
Abi ben abi bunlar gider. Pascal. Hayır.
Arkadaşlar fark ettiyseniz bu Maşa'nın memeleri birazcık da sağa ve sola doğru çık çıkık.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar bu e, geçenlerde altı tane birden doğurdu.
Heh, benim kızım. Bununla şu siyahlı olan kavga etti arkadaşlar.
Pascal gel lan. Buraya gel. Arkadaşlar o dediğimiz maşa e, ikinci defa doğurdu. O gördüğünüz Pascal'la bunlar ikisi çiftleşti arkadaşlar. Bu yavruladı.
Hem o şunun arkadakinin hem oğlu hem de kocası.
Yavrusu öldürdü. Oğlu hem kocası. Bak görüyorsunuz herkese uyuz oluyor arkadaşlar bunlar.
Üç melek iki şeytan.
Üç melek iki şeytan.
Bak arkadaşlar kedi bunlara, bunların bir huyu var arkadaşlar. Pis pis dedim mi nasıl koşturup gidiyorlar. Emin oraya doğru geldik mi? Göstereyim arkadaşlar size. İçim oradan. Gel hadi. Gel.
Yok.
Şşt, hayır oraya gitme, buraya gel. Şşt, hayır. Hayır maşa döverim bak.
Bade tuvaletini yapıyor.
Maşa burada çok saldırıyor insanlara ya. Çok saldırıyor galiba bu ya.
Madenin yavrularına buradan bir tahta falan bulan bu kulübe gibi bir yere yap.
Aynen.
Yapalım arkadaşlar. Bak burada tahtalar var hazır.
Arkadaşlar onda yakında videosunu gelmesini istiyorsanız bu videoya on like atın.
Aslında saracağım böyle bak. Dağdan bir yer bulacağım böyle.
Aynen doğru.
Aga dağdan bir yer
Gel buraya.
Maşa.
bulacağım.
Maya, Mia gel. Pascal.
Ege dağdan bir yer bulacağım böyle bir saracağım.
Arkadaşlar sahibine çok alışık bunlar.
Arkadaşlar ben ee, sen dedin ya şimdi hani şey dedin hani sahibine alışkın dedin.
Gel koş kızım.
Sahibine alışkın dedin. Bunlar arkadaşlar bana da alışkın. Size de alışkın. Çünkü oyun sırası ya. Geziyorlar ya. Gezerken hiçbirini duymazlar. Maşa buraya gel. Şşt. Hayır. Buraya.
Gel gel.
Gel.
Koş.
Buraya gel buraya buraya. Gel.
Gel kızım. Arkadaşlar bu eskiden çok kiloluydu. Doğum yaptıktan sonra zayıfladı kızımız. Ay kızım ayağında bir şey yok değil mi? Şşş.
Bak arkadaşlar orada da var bir tane.
Arkadaşlar şöyle göstereyim ben.
Bu da bizim bir tane Yücel diye bir abimiz var. Onun köpeği.
Güzel yüksel dedi. Köpek arkadaşlar var ya ufak.
Tam gözükmüyor ama.
Onu
Ufaklıktan beri bakıyor.
Zoom yap.
onu buradan dağdan almış onu.
Zoom yaptın mı?
Dağdan almış onu.
Dağdan, şu dağdan almış arkadaşlar. Biz de dağdan ben bir tane
Gel buraya Pascal, buraya gel. Gel. Buraya gel.
köpek almıştım. Kanlı ishal oldu, öldü.
Burada da çok arkadaşlar bak. Arkadaşlar burada da çok köpek var.
Aynen.
Arkadaşlar Akbaş cinsi gibi bir şeydi.
Burada bazen e, şey bakıyorlar. Arka tarafta bir tane K dokuz var arkadaşlar. Orada gidersek gösterelim.
Dönüşte oradan gidelim.
Aynen buradan gidelim, arkada da buluruz.
Kara
Koş kızım gel.
Şöyle şey var ya.
Şey Yağmuru diyor.
Aga bunlar o hani dereye gitmiştik ya, orada su vardı.
Hayır gel buraya. İçeri girdi.
Ama boğulurlar değil mi?
Girmez. Kim girdi? Pascal mı? Hayır. Buraya gel. Pascal. Buraya gel.
Bunlar oraya götüren mi?
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Hani dereye gitmiştik ya.
Manyak.
G- gidem.
Arkadaşlar e, bu videoya on like atın.
De aga ona da yarın gidelim.
Şey.
Arkadaşlar bu video on yirmi like gelirse Bade'yi kulübe yapacağız.
O yirmi like, yirmi, yirmi.
on like gelirse bizim yakında bir yerde köy var. Oraya gideceğiz.
Köy gibi yani. Köy gibi yani.
Ee, orada dere var.
Orada
Köpekleri oraya sokacağız arkadaşlar.
Dere sok.
Sokmayacağız da yanına aynen.
Sokabiliriz, sokmayabiliriz yani. Arasında yani. Orada arkadaşlar biz geçenlerde gittik.
Ama şu koca kızımızı sokacağız. O ferahlasın biraz.
Arkadaşlarla gene üç arkadaş. Bir arkadaşımız daha vardı. O
Onunla çağırırız.
onu da çağırırız arkadaşlar. Onda da bir tane köpek var. Fino.
Bizim bizim
Bunlar arkadaşlar bu beyazlar fine derler buna. Sivri kulak derler. Kısa kuyruk derler arkadaşlar bunlara. Buna fino derler.
Fino boyu biraz kısa olanlara Fino.
Aynen. Bunun kuyruğu uzun diye. Buna şey diyorlar arkadaşlar. Fino.
bizim bu kırma.
O kangal. O nasıl az kangal.
Bu kırma.
Pascal işte. Rahat.
Bunun yavruları.
Arkadaşlar bir de bende Maya'nın yavrusu var.
Buraya gel lan.
Onu da yakın zamanda gösteririm.
Paşa.
Şu anda kulakları dikelme aşamasında.
Pascal nereye girmiş ya?
Dikeldiği zaman gösteririm.
Heh.
Ya of.
Onu akşam alalım gel.
Geliyor geliyor geliyor.
Heh, tamam geldi geldi.
Ha geliyor tamam.
Bak burada dur. Dur lan burada.
Hayvanlar akıllı ya.
Geliyor hocam. Bunlar da kediye çok uyuz oluyor dediğim gibi. Yolda geçen dedim. Burada yapmam, evde yapalım. Evde daha kısa kuş.
Tamam. Aha.
Oo, bu arkadaş. Hayır hayır hayır.
Onun yanına gitmesin herhalde uyuz olmuş.
Döverim bak. Hayır. Hayır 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 saldırma hayır. Hayır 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 hayır.
Pascal gel buraya. Şşş.
Aga bir onu köpekler şuradan kenardan geçiren uyuz olmuş o.
Aga oraya keseriz. Burada her keseriz. Aga buradan gideceğiz.
Tamam.
Buradan mı gidelim?
Arkadaşlar daha yeni e, şu Pascal'a neden vurdum arkadaşlar? Çok uyuz oluyor köpeğe. Geliyor hani saldırmak için şey yapıyor. Ondan bir tane vurunca şey yapıyor.
Aga şöyle giden mi? Şöyle.
Tam böyle gelen buradan böyle eve gidelim.
Maya gel. Gel.
Arkadaşlar ben aslında bak.
Arkadaşlar ben o Mia kırmızı dediğim köpeği tek başıma aldırdım arkadaşlar. Arkadan Maşa geldi. Ardından Pascal geldi arkadaşlar. Bunlar toplu halde geziyorlar.
Diğeri aynen.
Diğerini de alsaydık o da gelirdi. Ama arkadaşlar zapt edemiyoruz çünkü çok hani köpek köpek oluyor, budur budur oluyor.
O da aynen.
Bir de birbirlerini tanıyorlar ya, köpeğe saldıracak olurlar.
Heh, aynen. Aynen. Bu bu Beşa.
Mesela bu ya köpek gördüğünde genelde havlıyor da kendi bu, buralara alışık olmadığı için ondan çok tepki vermiyor.
Paşa. Bak arkadaşlar bak bu Maya.
Nereden gideceğiz? Dümdüz mü?
Arkadaşlar bak bu Maya sahibine çok sahip bir insan bir arkadaşlar. Biz dediğimiz dağa gittik arkadaşlar. Arkasından geliyor hep.
Aynen.
Duruyor. Sahibi duruyor, o da duruyor.
Arkadaşlar K dokuzun olduğu yere geldik.
Arkadaşlar sizden ricamız bu yaz sıcak günde hayvanların önünüze, mesela evinizin önünüze bir kap su koyabilirsiniz.
Aynen. Aynen.
Kemik koyabilirsiniz hayvanlar yer.
Aynen arkadaşlar bak. Şu anda bak kadın. Şşş. Hayır Pascal. Pascal hayır.
Tamam, saldırmazlar.
Döverim bak.
Yağmur gel. Çık kızım. Çık abi. Yağmur çık. Çık. Çık.
Pascal hayır. Gel.
Yağmur.
Göstereyim ben göstereyim. Sahibi çıkar arkadaşlar.
Yok yok aga. Yağmur çık. Çık kızım. Arkadaşlar altta şu an.
Arkadaşlar bu güzel köpek maşallah.
Arkadaşlar sizce kendisi kaç yaşındadır?
Arkadaşlar inanmazsınız ama.
Arkadaşlar sizce kendisi kaç yaşındadır? Onu bir dahaki yorumlarda söyleyelim.
Arkadaşlar bir dahaki videoda bunun kaç yaşında olduğunu hem tahmin edin.
Siz tahmin edin hem biz söyleyeceğiz.
Biz söyleyeceğiz.
Arkadaşlar bizim şeyler gitti arkadaşlar. Köpekler kaçtı gitti. Şimdi gidiyorlar eve doğru, kokusunu aldılar. Eve kokusunu aldılar, gidiyorlar arkadaşlar. Bunlar gitmez. Bunlar ki peşimizden gelir ama onlar Mia'yı aldı götürdü arkadaşlar. Mia benim peşimden geliyordu.
Arkadaşlar bu saldırmaz.
Ha, bak burada. Ha.
Sahibini göremedikleri zaman geri geliyorlar.
Bizim Mia su içiyordu bak.
Heh.
Maya da bir kere gitti gitti.
Bade de arkadaşlar onun...
Maya nerede? Mia nerede? Ha burada.
Aga onun tüyü alalım mı?
Sen neredesin? Sen neredesin?
Dur. Dur babam alalım tüyü temiz için.
İyi seyret arkadaşlar bak görün.
Aha.
Görün. Çok seviyor arkadaşlar suyu. Islanmayı çok seviyor.
Pascal değil mi? Aynen.
Aynen Pascal. Geç kızım sen de iç gel. Al benim bebeğim. Al. Al. İç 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 iç.
Arkadaşlar bunların ilki Mia.
İlk gelen arkadaşlar bu köpeğimiz.
İlk gelen Mia. Sonra bu. Sonra diğeri değil mi?
Hayır hayır hayır. Bu geldi.
Evet.
Bu da geldi.
Evet.
Bir tane e, arkadaşımızın e, tanıdığı bir abimiz var. Onun erkeğini getirdik arkadaşlar.
İşledik.
Çiftleştirdik. Yavrular çıktı işte o. E, aynen.
Şu Pascal çıktı.
O gör, gel bak görün gidiyor bak gel.
Daha demin suya giren.
O da arkadaşlar aşırı saldırgan bir köpek.
Aynen.
Aynen.
Bunlar kocalısı yani. Şimdi arkadaşlar Mia içiyor bak. Bak onlar eve gidiyor. Görüyor musun bak? Evin kokusunu aldılar gidiyorlar.
Ama tabii ki de seni görmedikleri zaman.
Ama arkadaşlar hiçbir yere sapıtmadan gidiyorlar arkadaşlar. Gidiyorlar geziyorlar gidiyorlar. Şey, gidiyorlar.
Aynen. Başlattım.
Görüyor musun abi bak bir sürü köpek var.
Bak abla.
Ay çok tatlı.
Şş.
Erkek mi bu?
Yok.
Bu bunun.
Tek bir te beş tane köpek var abla.
He.
Bir tanesi dişi.
He.
Bak o dişi arka abla.
Bu he?
O benim, o
Bir tanesi dişi
Aa
bizim.
de oğlum, bir tanesi
bak.
O öteki,
erkek.
O da bizim.
o da dişi değil mi? Dişi değil mi o da?
O da bizim.
Pascal içeri girdi herhalde.
Hepsi dişi onlar ya.
Ee, bir tane erkek var.
Yok bir tane bir, bir tane erkek var.
Bak bu da erkek.
Bu şu da erkek.
He. Ay şu çok güzel, şu da küçücük.
Sen onları onlar
Bu mu?
He.
görmüyor musun? Onlar daha tatlı.
Küçücük valla.
Bak.
Hmm.
Bizim gururumuz şu abla.
Maya saldıracak köpekler.
Şu kahve.
Tavukları, tavukları yakalayacaklar onlar bak şimdi.
Onlar yapmaz.
Şu kahverengili var ya abla.
Bizimkiler yapmaz.
He.
Biz onu sokaktan bulduk.
Hangisini?
Şu kahverengili.
Büyük şey ya.
He.
Ha, aynen sokaktan bulduk.
He.
Ona da
Kendimiz de hala bakıyoruz.
Ah canım benim.
aynen kemik falan ver.
Ee, yavruları falan oldu şimdi.
İyi bakın bakın oğlum.
Onlar, onlar veriyoruz.
He. İyi su falan verin oğlum onlara.
Kemik aldık daha demin.
Ah canım iyi iyi.
Şş, hayır.
Arkadaşlar ee,
Pascal kakasını yapıyor.
göstereyim. Arkadaşlar hep ki köpekler arkadaşlar e, tuvaletini yaparken bakılmazmış derlerdi. Eskiden.
Arkadaşlar bunu çiftleştirdiğim köpeğin
Hayır. Ba hadi. Pascal.
gösterelim size.
Pascal döveceğim.
Bir dahaki videoda gerçekten çok güzel bir köpek.
Bak görüyor arkadaşlar. Bunlar geldiğinde bu buna saldırıyordu arkadaşlar. Bunlar saldırıyordu. Ondan sonra bir saldık arkadaşlar. Gezmeye başladılar bunlar.
Arkadaşlar şu Maya e, şey yapıyor. Mesela köpek çok dibine girdiği zaman tasmadayken saldırıyor.
Orada mı köpek var be?
Bilmem.
Ne o be?
Başlattım.
Koş.
Köpek var herhalde. Abi köpek mi var burada?
Pascal girmedi. Pascal, hayır Pascal hayır. Aga Pascal tut, Pascal tut. Saldırmasın ama. Köpekler kavga ederler bunlar.
Aga kangala benziyor lan.
Başa gidiyor arkadaşlar.
Aga ha, kangala.
Barbar bir kangal.
Pascal dur oğlum. Dur.
Maya gel buraya.
Arkadaşlar bak maşa gidiyor.
Maya hayır.
Aga bak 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 maşa çek. Zoom yok maşa zoom yok.
Nerede o? Aa, gitti bile oğlum o.
Bak gidiyor bak gidiyor.
Gel buraya gel.
Neden gidiyor biliyor musun? Yavrusunun yanına gidiyor arkadaşlar. Onun da yavruları var.
Şşş.
Görebildin mi aga?
Dokunsana bir aga. Aga ay, aç, bezi açalım mı ki?
Yok, köpeklere saldırıyor.
Şimdi aga çıkacak diye korkuyorum. Şu tam, tam köşede. Oha.
Ne oldu?
Ha bu şeyde köpek.
Aynen.
Şurada hani geliyor.
Şurada bir tane köpek vardı arkadaşlar. Gölgeyi bulmuş yatıyor.
O uzun boylu ama kanka gibi.
Aynen arkadaşlar, kırma bu da. Erkek bu.
Pascal Pascal hayır!
Arkadaşlar köpek bulduk.
Pascal!
Pascal!
Döverim bak.
Yürü. Yürü.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim bir tane bizim benim köyümden bir tane arkadaş var.
Biliyor musun aga? Saldırmam da anladın herhalde.
Bir dakika aga. Bizim köyden bir tane arkadaş var. Ona da şey bir tane abi Fino artık Kangal demiş abi ama Fino mu <laughs> Fino falan büyük ihtimalle. Boyu hiç uzamadı. Onu da hemen şuradan çekip gösterelim.
Hayır! Pascal! Pascal!
Karabaş. Aga bu fino gibi bir şey. Boyu hiç uzamıyor bunun. Ama arkadaşlar cidden saldırgan bir köpek.
Kangal arkadaşlar. Kangal. Has has kangal.
Değil aga. Bunun abisi şey aman babası Hasvas Kangal.
Ondan geliyor işte. Kan var ama değil aga. Öyle diyelim yani.
Hı.
Kan var arkadaşlar ama ee,
Yani
Bağ yok.
değil yani.
az kangal değil.
Bağ yok.
Has değil yani, kırma.
Yani bak bu da aynı öyle mesela arkadaşlar.
Aynen bu da öyle.
Kanı var ama kangal cinsinde değil.
Bak.
Arkadaşlar biz haftaya video çekeceğimiz videoda bunun belki yavrularını gösterebiliriz.
Bizim su...
O gün yavrularını
Şurada Hasan abinin orada
Bu videoya bu videoya otuz like gelsin yavruları gösteriyoruz.
gösteririz.
yirmi like gelsin.
habire like attırıyoruz.
<laughs> yirmi like gelsin.
Arkadaşlar, arkadaşlar diyorum.
Be bekle bekle.
Aga ne yapacağız artık? Yeni video açacağız ya.
Bekle. Ee, arkadaşlar bu videoya on like gelirse
Maya, sen Mia. Kızım ne oldu? Nereye gidiyorsun sen?
bir dakika. Bu videoya on like gelirse köpekleri do- çok daha uzun bir videoya çek- gö- götüreceğiz.
Uzakta.
Hepsini beraber.
Arkadaşlar şey videosu yaparız.
Arkadaşlar tam orada videomu yapabileceğim mi aga?
Şurada şurada beyaz bir ev var ya arkadaşlar. Oraya gideceğiz.
Arkadaşlar oralara gideriz.
Orada
Et met alırız.
Aynen. Heh.
Mangal gibi bir şey yaparız.
Aynen olabilir arkadaşlar.
o gün piknik yaparız o zaman.
Tamam aynen. E, mangal falan yaparız.
Mangal değil de ekmek mekmek falan filan.
Ee, aynen. Bayağı bir geziniriz.
Bir şeyler yaparız. Köpekler de şey kemik alırız.
Arkadaşlar on like on like gelirse bunu yapacağız.
Onlardan. Pascal. Babam.
yirmi like gelirse Bade'ye kulübe yapacağız.
Sen ne yapıyorsun ya? Şuna bak aga.
otuz like gelirse Bade'nin yavrularını göstereceğiz. Bu arada videoya başladığımız yere gidelim.
Pascal. Şimdi gel.
Videoyu bitirelim, orada bir şey söyleyeceğim. Videonun sonunda.
Arkadaşlar.
Mia.
Ee,
Ne söyleyeceğim videonun sonunda? Ne söyleyeceğim?
Arkadaşlar şimdi söyleyeyim. Unutmadan o Yağmur'un yani K dokuzun kaç yaşında olduğunu yorumlara yazın lütfen.
Onu dedik ama bir daha diye.
arkadaşlar o K dokuzun aynısı burada da var arkadaşlar ama fini.
Lütfen yazın.
Fino.
Buradaki e, babası Fini, annesi
K dokuz.
Başladı mı videoya?
K dokuz. Maya aya, Mia ayağımı ez diye. Ayağımı kırdı.
Evet. Arkadaşlar burada ee, şurada köpek var, ee, kangal var.
Kırıp.
Şurada var arkadaşlar.
Aynen dolu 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 köpekler var arkadaşlar.
Burada arkadaşlar.
Arkadaşlar siz nerede oturuyorsanız yazın, o yavrulardan belki sahiplendirebiliriz.
Aynen arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, o yavruları büyük ihtimalle vereceğiz.
Bizim arkadaşlar o kadar köpek, o kadar.
Heh, bu arada arkadaşlar bizim bu arkadaşımızın e, evinin yanında Mustafa diye bir tane abi var. Onda bekçi köpeği var. O köpeği sahiplendireceğiz arkadaşlar. Ee, yaklaşık yaklaşık dokuz on yaşların
Ee, bize yorumlara yazın.
Yok.
aman dokuz on ay
on on bir aylık.
Aynen.
on on bir aylık falan bekçi köpeği, cidden boyu falan kilosu çok yerinde bir köpek.
Pascal. Hayır.
Onu da diğer videoda falan çekebiliriz. Tabii ki de siz isterseniz e, sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa lütfen yoruma yazsınlar arkadaşlar.
E, nerede oturduğunuzu da yazın arkadaşlar. Ona göre size gösteririz.
Aynen, nerede oturduğunuzu yazın.
Biz bizim mevkimiz yani oturduğumuz yerler Manisa Akhisar Cumhuriyet Mahallesi. Siz tabii ki de
Ring yolu üzerinde değil, e, arka sokaklarda oturuyoruz arkadaşlar.
aynen arka sokaklarda.
Bir arkadaşımız ring yolunun üstünde oturuyor.
Ben ben o da benim kameraman.
Ben de o ring yolunun üstünde oturuyorum.
Aynen. O da biraz arka.
Ben de ring yolun arkadaşlar bak nasıl oldu biliyor musun? Ee, birimiz biri karşı tarafta, biri karşı tarafta arkadaşlar.
Ben ring yolunda oturuyorum.
Biri karşı tarafta. Mesela bu arkadaşımız
Diğeri burada.
Ben parkın orada oturuyorum.
aynen parkın orada. Gül parkında oturuyor arkadaşlar. Bak görün evi gör, buldu.
Aynen. Şimdi
Hemen içeri girecekler, su içecekler arkadaşlar.
Köpekler susamıştır ya.
Bu burada ben alayım arkadaşlar.
Gel buraya.
Şey yapayım. Ben onu içeride video çekeyim. Onu Pascal gel lan.
arkadaşlar biz videoyu duraklatalım.
Gel gel. Gel oğlum içeri gir gel.
Köpekleri içeri sokunca bitireceğiz.
Gel gel gel. Gel gel bir şey yapmaz gel. Gel kızım. Bir şey yapma gel. Gel kızım. Gel. Bir şey yapmaz bir şey yapmaz. Korkma korkma korkma. Bir şey gel.
Arkadaşlar videonun yavaş yavaş sonlarına gelelim.
Gel içeri içeri içeri. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi hani aynı şekilde e, evinizin önünde mesela arkadaşlar benim dediğimiz bade var arkadaşlar. Onun yavruları şurada. Ee, onun önüne şimdi su koyduk arkadaşlarımızla. Ee, kemik aldık. Ona göre e, şey yaptık. Hani e, siz de bir iyilik yapın arkadaşlar. Biz iyiliği yaptık. Biz her zaman o köpeğe su veriyoruz, yemek veriyoruz, yavrularına bakıyoruz.
Sadece ona değil arkadaşlar. Diğer köpeklere de.
Aynen. Mesela arkadaşlar biz bir kere bir kere şeye gittik.
Şimdi ama bazı bazı şimdi bir şey diyeceğim olmayacak.
Biliyor musunuz? Biz arkadaşlar şeye gittik. Hani dağa gittik arkadaşlar. Orada bir tane köpek vardı. Kangal arkadaşlar. Aynı böyle yavruları vardı iki tane arkadaşlar. Biz onlara kemik verdik değil mi arkadaşlar? O gün gittiğimizde çok sevaplı girdik o zaman arkadaşlar.
Arkadaşlar videonun sonuna gelmeden önce o Alman kurdu size kaç yaşındadır?
Arkadaşlar
Tahmin edin, onu bir dahaki videoda söyleyeceğiz.
Aynen. Ben arkadaşlar bir iki aylık diyorum ama değil midir?
arkadaşlar biz biliyoruz da söylemeyelim.
Bayağı yaşlı.
Bayağı yaşlı. Hadi spoiler verelim arkadaşlar. üç yaşının üstünde. Bak üç yaşının üstünde.
Tamam arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar bu bizim ilk videomuz olduğu için e, kötü çekim yapmış olabiliriz.
Aynen.
Ne diyeceğimizi tam dürüst daha bilmiyoruz.
Aynen. Aynen.
Onun için özür dileriz arkadaşlar.
Kameramız yok da.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.